Merhabalar, e, ismim Mert Alpaya, makine mühendisiyim. E, Bugüne dek beyaz eşya, e, mühendislik e, danışmanlığı ve otomotiv firmalarında Ar Ge ve e, strateji geliştirme birimlerine görev aldım. Şu anda da Numesys'te e, otomotiv sektöründen sorumlu olarak e, Technical Account Manager olarak çalışıyorum. Görevlerim arasında e, otomotiv müşterilerin e, yeni simülasyon teknolojiyle tanıştırılması, e, onlara teknik destek sağlanması, e, ürünlerimizle ilgili eğitimlerinin planlanması ve e, müşterilerimizle stratejik olarak orta ve uzun vadeli e, işbirliklerinin kurulması yer alıyor. Otomotiv endüstrisi bildiğiniz gibi bir dönüşüm içinde. Son on yılda hangi makaleye, rapora ya da sunuma bakacak olursak CASE kelimesini görüyoruz. CASE İngilizce olarak Connected, Autonomous, Shared ve Electrified kelimelerin baş harflerinden oluşan bir kısaltma. Ve bize yakın geçmişte, günümüzde ve kısa orta vadede sektörün odaklanacağı alanları gösteriyor. Yani günümüzde aslında otomotiv sektörü bağlanabilirlik, otonom araçlar, araç paylaşımı ve elektrifikasyon konularının üzerine yoğunlaşmış durumda ve tüm enerjilerini bunların üzerine harcıyor. Bağlanabilirlik araçların kendileri arasında çevreyle, trafik ışıklarıyla, şarj istasyonlarıyla, bulut sistemleriyle vesaire veri alışverişinde bulunması, bu verileri işleyerek kullanması ve bunlardan fayda sağlanması olarak özetleyebiliriz. Bu sayede araçlar performans, rotalama ve yazılımlarını güncelleme gibi konularda kendilerine fayda sağlıyor. Otonomi ise bildiğiniz gibi aracın sürüşle ilgili fonksiyonlarının bazılarını ya da hepsini kendisinin yapıyor olma durumu. Otomotiv mühendisliği topluluğunun sınıflandırmasına göre sıfırdan beşe kadar toplam altı farklı otonomi seviyesi mevcut. Sıfırıncı seviyede tüm sürüş işlemleri sürücü tarafından yapılıyor. Beşinci seviyede de her şey tamamen araç tarafından yapılıyor şeklinde düşünebiliriz. Günümüzde üçüncü seviyede çok az sayıda araç mevcut. Yani tek tük yeni yeni piyasaya sürmeye başlandı. Ancak dediğim gibi bunların sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az şu an için. Araç paylaşımı aslında bir iş modeli. İnsanların araç sahiplenmektense araç paylaşım şirketlerinin araçlarını günlük ya da saatlik olarak kiralayıp, kullanıp Ve bunun yanında örneğin bir yere seyahat edecekse o gün, o saatte oraya seyahat edecek başka insanlarla aracı, yolculuğu paylaşması anlamına geliyor. Bu otomotiv üreticilerden, yani O E M'lerden çok servis sağlayıcılarının ya da diğer girişimlerin kurgulamış olduğu bir inisiyatif. Her ne kadar O E M'lerin de bunlarla ilgili uygulamaları ve iş modelleri olsa da çoğunlukla O E M'ler dışında işleyen bir konsept olarak düşünebiliriz. Elektrifikasyon bu maddeler arasında belki de en kritik olanı, hepimizin de aslında daha çok ilgisini çeken madde olarak düşünebiliriz. Elektrikli araçlar son on yılda artık iyice gündemimize girmeye başladı. Günümüzde ise artık geri dönülmez bir noktaya geldi. Avrupa Birliği'nde iki bin otuz beş yılında yapılacak yeni araç satışlarının yüzde doksan altısının batarya elektrikli araçlardan oluşması bekleniyor. Dünya genelinde de bakacak olursak bu oranın iki bin otuz beş yılında yüzde altmış altı olacağı tahmin edilmekte. Bu da artık elektrikli araçların geri dönülemez bir noktaya ulaştığını bize göstermekte. Otomotiv sektörü bu dönüşümü rahat ve hızlı bir şekilde tamamlayabilmesi için mutlak suretle bilgisayar destekli mühendislik çözümlerinden faydalanması gerekiyor. Aslında zaten faydalanıyor da. Bunu da nereden görüyoruz? Son yıllarda simülasyon pazarı dünya genelinde yıllık ortalama yüzde on civarında büyüyor. Ancak bu oran otomotiv sektöründe yüzde on altı yüzde on yedilere kadar çıkmış durumda. Yani otomotiv sektörü aslında bu dönüşüm için e, simülasyona ihtiyacı olduğunun farkında ve e, bunu benimsemiş durumda. Mühendislik simülasyonları aslında tüm sektörlerde olduğu gibi otomotiv sektöründe de e, maliyetlerin azaltılması, e, süreçlerin kısaltılması ve inovasyonun kolaylaştırılması ve yaygınlaştırılması e, faydalarını sağlıyor. E, konvansiyonel e, olarak bir aracın e, geliştirme süreci e, önceden dört buçuk yıl civarındayken günümüzde bu iki buçuk üç yıl e, seviyesine düşmüş durumda. E, bunun da aslında en temel e, etkeni e, simülasyonlar ya da diğer bir deyişle dijital mühendislik diyebiliriz. E, bunun yanı sıra e, firmalarda mühendisler akıllarına gelen fikirleri denemek için e, önceleri e, çok uzun süreler alan ve yüksek maliyetlere sahip testler e, gerçekleştirmek zorundalardı. E, bugün test aşamasına gelmeden saatler ya da dakikalar içerisinde e, bu fikirlerini simülasyon ortamında deneyip e, yeni şeyler üretebiliyorlar. Otomotiv sektöründe mühendislik simülasyonlarının çalışma alanlarını dört ana başlıkta toplayabiliriz aslında. Bunlar araç mühendisliği, elektrifikasyon, otonomi ve yazılım tanımlı araçlar olarak söyleyebiliriz.
E, araç mühendisliği e, aslında tüm araçların da tüm araçlarda ortak olarak çalışılan e, çarpışma analizleri, e, aerodinamik, iç ve dış aydınlatma ve e, araç seviyesi E M I, E M C gibi konuları kapsıyor. E, elektromobilite daha çok elektrikli araçlar özelinde çalışılan bir konu ve elektrik motorları, batarya, batarya yönetim sistemleri, güç elektroniği, dişli kutusunda gürültü ve titreşim ve yakıt hücresi konularını içeriyor. Otonomide çoğunlukla dış dünya modelleme, sensör modelleme, donanım tasarımı, açık ve kapalı çevrim test sistemleri ve sürüş simülasyonları konularını çalışıldığını söyleyebilirim. Yazılım tanımlı araçlarda ise çoğunlukla fonksiyonel emniyet, gömülü yazılım, elektronik güvenilirliği ve anten tasarımı konuları şu anda çalışılmakta. Günümüzde araçlar artık bir noktadan bir noktaya gitmek için kullanılmaktan daha çok bir akıllı cihaz haline geldi. Ee, araçların içinde bilgi eğlence sistemleri, e, otonomi, batarya yönetim sistemleri gibi unsurlar sebebiyle yani milyonlarca satırlık kodlar bulunuyor. E, yazılım tanımlı araç kavramı da aslında tam da bu noktada karşımıza çıkıyor. Tıpkı cep telefonlarımızın periyodik olarak güncellenmesi gibi e, araçların da periyodik olarak bu yazılımlarının güncellenerek yeni kabiliyetlere sahip olmaları söz konusu. E, ancak bunun için yazılım ve donanım mimarilerinin buna uygun olması gerekiyor. E, simülasyon da aslında tam da bu noktada karşımıza çıkıyor. Simülasyon teknoloji kullanılarak e, araçların e, yazılım ve donanım mimarilerinin optimize edilmesi, elektronik güvenilirliklerinin sağlanması, e, buna ek olarak elektronik bileşenlerinin e, termal ve yapısal analizlerine tabi tutulması konuları e, tam da e, mühendislik simülasyonlarının alanı. Ansys'in de bu konuda sunmuş olduğu e, ciddi çözümler mevcut. Ansys akışkanlar alanında Fluent ve C F X, e, yapısal alanda Mechanical, Motion, L S Dyna, nCode Design Life, Sherlock, e, elektronik alanda H F S S, e, ISPEC, Maxwell, MotorCAD, S I-Wave, e, emniyet analizi alanında e, Medine Analyze, e, gömülü yazılım alanında Skate, e, otonomide A V Accelerate, Speos optik tarafta. Buna ek olarak e, malzeme tarafında Granta, e, akustik tarafta Sound, e, optimizasyon tarafında OptiSlang ve Digital X tarafında Twin Builder ürünleriyle e, önceki daha önce saymış olduğum e, otomotiv alanında çalışan konuların hepsine e, temas ediyor. Yani bir otomotiv üreticisi ya da tedarikçisi e, bu alanlarda bir simülasyon çalışması yapmak istediğinde Yapmak istediği her çalışma ile ilgili Ansys'in portföyünde mutlaka kendisine bir çözüm bulacaktır. Zaten dünya genelinde O E M'lerin yüzde doksan beşi, otomotiv tedarikçilerinde çok ciddi bir kısmı, ilk yüzdeki otomotiv tedarikçilerin doksan üçü Ansys ürünlerini uygulamalarında kullanıyor. Simülasyon firmaları son dönemde yatırımlarının büyük çoğunluğunu yapay zeka ve makine öğrenmesi, bulut tabanlı hesaplama çözümleri ve dijital ikiz konuları üzerine yapıyor. Bunlardan yola çıkarak yakın gelecekte simülasyon sürelerinin oldukça kısalacağı, daha büyük modellerin daha kısa sürede koşturulabileceği, daha hızlı çözümler alınabileceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla otomotiv sektöründe de O E M'ler ve tedarikçileri ciddi anlamda büyük modellerle uğraşabiliyorlar. Bu da onları tabii ki olumlu anlamda etkileyecektir. Kompleks ve büyük modellerini daha hızlı sürede çözmelerine imkan tanınacak. Bahsettiğim gibi otomotiv sektörü bir dönüşümün içinde. Bu dönüşümü de en az hasarla ve en kısa sürede atlatmanın yolu mühendislik simülasyonlarına sarılmaktan geçiyor. Ansys de bu alanda en önemli firmalardan birisi. Çeşitli alanlarda akışkanlar, elektronik, yapısal gibi rakipsiz ürünleri söz konusu. Buna ek olarak tamamen otomotive yönelik yazılımları da mevcut. Örneğin A V Accelerate gibi. Her geçen günde yazılım portföyünü böyle niş ürünlerle geliştirmeye devam ediyor. Dolayısıyla tüm otomotiv sektöründeki O E M'lere ve tedarikçilerine Ansys ürünlerinden faydalanmalarını tavsiye ederim.